Hardware Plus'tan herkese selamlar. Ben Aydoğan Aykanat. Yanımda sevgili Nuri Uyanıkoğlu var. Zaten bizim kanalda e, incelediği bazı Çin ürünlerinden hatırlayanlar vardır.
Çin malı.
<laughs> Çin malı videolardan. Ama tabii ki bizim aslında E M Y Medya olarak bir de Adventure İstanbul isimli bir motosiklet incelemeleri yaptığımız ve birçok bilgiyi verdiğimiz kanalımız daha var. Aslında oranın yüzü e, Nuri abi ve bir adet de e, daelim kullanıyor. E, hangi modeli oluyor abi bu?
Bu S üç Advance diye geçiyor.
S üç Advance kaç model?
Ee, on dört, iki bin on dört model.
iki bin on dört S üç Advance, bir de tabii G S'i de var e, abimizin. <laughs> Onun bahsetmek lazım. Afrika Twin'den G S'e geçildi. Ama aslında bu videonun konusu başlıktan da görebileceğimiz gibi e, iPhone'lara gelen zam sonrası bizim de elimizde olan iPhone on üç Pro Max'in bir terabayt versiyonuyla artık motosiklet de alınabiliyor olması ve ben de şeyi düşünmüştüm, hani zaten motosiklet kanalımız var, o konuda uzman insanlar da var.
Estağfurullah.
Ee, iPhone on üç Pro Max mi almak daha mantıklı yoksa bir motosiklet almak mı? Tam bunu ben Nuri abiye sorduğumda aslında <laughs> daelim alış hikayesi de çok benzer olduğunu öğrenmiştim.
Evet.
Neydi abi o hikaye?
Yani hikaye şöyle, iki bin yirmi, iki bin yirmi yılının Mayıs ayıydı. Tam böyle bir ikramiye almıştım. Cebimde on bin lira, on bir bin lira civarı bir para vardı. Şimdi o zaman da tabii Afrika Twin var ama şehir içinde binmek hem maliyetli, işte motor eskiyor falan, değer kaybediyor. Malum fakiriz yani. Bir şeyin yenisini almaya gücümüz çoğu zaman yetmiyor. Düşündüm, dedim ya motorumu eskitmeyeyim, hem de daha pratik bir motor mu alayım? Aynı zamanda telefonum da eski, bu iPhone on birler çıkmıştı o zaman. iPhone on bir, tabii Max'ler yoktu o zaman, Pro'lar vardı.
Hı hı.
Baktım iPhone on bir Pro on bir bin lira. Buna bakıyorum, bu da on bir bin lira. Ulan dedim, birine binip gezeceğiz, birinde alo malo. Hangisi daha mantıklı? Eski telefonuma devam edip kendime bir motor daha mı alayım? Tercihimi motordan yana kullandım. Çok da faydasını gördüğümü söylemeliyim.
Heh, zaten onlara e, asıl geçeceğim. Çünkü ben de diğer taraftan aslında şu anda iPhone alanların çoğu dediğin gibi aslında bir alo malo konusunda yapanlar var ama artık e, özellikle on birden sonra şimdiki işte on üçlerle falan filan işte Reels'lar, TikTok'lar falan derken birçok iş de yapılabiliyor.
İşin medyatik kısmı da arttı. Evet.
Aynen, aynen. Yani oradaki çıkarabileceğin içerik de çok fazla artıyor ki şu anda aslında sosyal medya uzmanı dediğimiz insanların çoğunun elinde bir iPhone var oradaki Reels'ları falan çekebilmek için.
Evet.
Ama sonuçta artık ayağını yerden kesen ve şehir içinde rahat rahat kullanabileceğin, aslında istesen de uzun yol yapabileceğin bir e, motora sahip olmuş oluyorsun.
Tabii ki.
Burada e, aradan geçen zaman sonrasında ya keşke Daelim'i almışım diyor musun mesela oradaki tercihinde iPhone yerine?
Yani şöyle, Daelim'i e, iyi ki almışım diyorum. Çünkü e, Bu artık ekonomimizin zayıflamasıyla aldığımız şeylerin fiyatı T L bazında yükseliyor. Alım gücümüz düştüğü için.
Hı hı.
Yani o gün on bir bin lira aldığım şeyi bugün herhalde kırk bin lira, kırk bir bin lira civarı istesem satabilirim yani. Ve bunu üzerine yirmi bin kilometre yol gitmiş olarak satabiliyorum. Böyle de bir gerçek var.
Ha, evet.
E, çünkü nasıl iPhone'un sıfırına ulaşmak çok zor olduğu gibi böyle makinaların sıfırına da ulaşmak çok zor.
Şu an mesela yeni kasası ne kadar abi biliyor musun yaklaşık fiyatını?
Ee, bunun yeni kasası gelmiyor artık distribütörden dolayı. Fakat e, maxi scooter segmentinde bu ayarda bir motosiklet şu an yüz bin liradan aşağı yok.
Yani X-Max'ler, Forza'lar falan oluyor.
X-Max, Forza, Kymco gibi makineler yüz bin lira civarı. O da bulabilirsen yani.
Ha bir de evet, o,
Çünkü black borsa yani.
o ya paran olsa da alamama durumun oluyor.
<laughs> Tabii tabii mümkün değil. Sıraya giriyorsun, iki bin yirmi üçe sıra veriyorlar falan.
Hı hı. Peki mesela iPhone'u ne kadar kullandın abi? Şimdi sende galiba on üç var değil mi?
Evet, ben on üç aldım. Yaklaşık e, üç ay falan oldu. E, tabii uzun yıllar Samsung kullandıktan sonra iPhone kullanmak bayağı bir e, işlerimi kolaylaştırdı diyebilirim. Özellikle Siri anlamında.
Hı hı.
Veya böyle çok medyatik işlerle, yani teknik anlamda uğraşan biri değilim. Biz genelde kameranın önümüzde, önünde olduğumuz için kameranın arkasındaki arkadaşlar bu işlerden daha çok anlıyor.
Hı hı.
E, ama ne bileyim basit bir story ile veya çocuklarımla fotoğraf çektirirken falan aradaki farkı hissedebiliyorsun tabii ki. Paylaşımlarında daha bir güzellik, daha bir renk derinliği falan. E tabi bunlar insanın hoşuna gidiyor.
Yani hani oradaki kalite arttığında, kolaylaştığında e, birçok işte avantajları da var. Tamam biz hani özellikle işte iPhone on üç ailesinde ya da on birde Pro'larda kameradaki profesyonel şeyinden bahsediyoruz ama işte büyük ekran istemesi, e, RAM'inin daha iyi olması, depolama alanı, şimdi işte dediğim gibi yani e, bunun şu andaki satış fiyatında bir terabaytlık bir telefon alabiliyorsun hani iPhone'un.
Evet. Hı hı. Evet.
Peki öyle bir şey mesela e, aklından geçer mi? Diyelim sen işte e, ben kendimce Reels'ta atayım dedim, bir şey de dedin. Öyle bir durumda ya ben bunu satıp işte on üç Pro Max bir terabayta geçeyim falan gibi bir derdin olabilir mi?
Yani şöyle,
Yıllardır motor, kaç senedir mesela kullanıyorsun abi motor?
ya benim çok eski iki bin altıdan beri biniyorum. Ee, <clears throat> yani motosiklet ben günlük hayatımda da yani ulaşım amaçlı da motosikleti kullanan bir insan olduğum için bizim motor camiasında aramızda motorcular varsa bilirler, tabiri terlik diye geçer.
Hı hı. Hı hı.
Yani nedir? Çalınmasından korkmazsın, bakımları ucuzdur, kilometre yapsa üzülmezsin, düşse bir tekme de sen vurursun, canın acımaz. Yani bu her motorcunun aslında kapısında olması gereken bir şeydir. Çünkü bizim seyahat motorlarını işletmesi çok güçtür. Yani bugün bir takım lastiği sekiz bin lira.
Hı hı.
Ama e, tabii benzin hakeza iki katı yakıyor.
Benzin de aldı yürüdü.
Bakımları daha pahalı. Hatta ben o zaman hesabımı şöyle yapmıştım. E, bunu aldığımda Afrika Twin'le bununla yaptığım gibi yirmi bin kilometre yol yapmış olsaydım e, buna verdiğim on bir bin liranın en az iki katı aslında cebimden Afrika Twin'in üzerine çıkmış olacaktı.
Hı.
Benzin, lastik, zincir, dişli, yakıt vesaire olarak. E, o anlamda bunu aslında ben bedavaya almış oldum bir yerde.
Evet.
E, dolayısıyla ya aman işte bunu satayım da iPhone alayım.
Ne bileyim yani iPhone'u da ben en düşük işte on üç düz işte yüz yirmi sekiz artık en e, ulaşılabilir.
Hı hı.
Hem ucuz olsun hem de çok böyle aman Reels atayım, efendime söyleyeyim prodüksiyon yapayım telefondan, öyle bir kaygım da yok.
Bir de şimdi şey farkı da var. Sen tam terlik tabirini anlattığında ben şu anda gerçekten herhangi bir sebeple işte kırk bin liraya bir telefon alsam onu öyle terlik gibi davranmama. <laughs> Sarpar hemen şey alınır zaten, kılıf alınır bilmem ne, hatta bu kameralar için e, korumaları var falan filan, onlar da alınır.
<laughs> Pamuklara.
Hani çünkü heh,
O bizim G S'çilerde var. İşte koruma demiri takıp onun üstüne de koruma. İşte tabii şase korumanın üstüne bilmem ne takozu.
koruma <laughs> demirinin koruması.
Çünkü çok pahalı olduğu için.
Bir kere yatırdım bu çünkü şeyde çok fazla masraf çıkar.
Tabii tabii çok büyük masraf. Hani şey var ya, iPhone'la cebimle oturdum inşallah belim kırılmıştır diyor ya.
Bu açıdan baktım. <laughs>
<laughs> O misal yani.
Ya bu, bu açıdan baktığımızda aslında e, yine bizim kanaldan bilenler vesaire vardır. Mesela benim de bir motosiklet merakım var ve bu süreçte hani artık bir araç alayım e, düşüncesine girmeye başladım. Kendim olarak düşündüğümde mesela ben de hani motosiklet mi ya da şey mi yaparım desem büyük ihtimalle hani eğer telefon ihtiyacım da olacaksa gidip işte e, iPhone on üç Pro Max bir terabayt yerine işte mini olabilir. Senin aldığın gibi düz on üç olabilir. Onun üzerine bir şeyler ekleyip motosikleti almak olabilir ama genel toplamda baktığımızda evet hani e, eğer profesyonel olarak bir içerik üretmiyorsan, hani iPhone işte video çekeceğim, Reels çekeceğim, bir şey yap, yani kazanca çeviremeyeceksen bu durduğu yerde işte sanki yirmi bin kilometre yapmış olmana rağmen kendi kendine değer katmış oluyor. Aslında oradaki durumda tamam değer katmak değil aslında bizim paramızın o seneden bu seneye gitgide değersizleşmesinden bunların şeyi değişmiyor da ama bu açıdan baktığımızda evet artık bir telefon almak yerine bir motosiklet almayı tercih etmek gibi bir duruma evrildi şeyler ki şu anda sadece iPhone'lar da değil, işte Xiaomi'nin yeni cihazları yirmi bin lira.
Değersizleşmesi.
yirmi bin liraya da şu an alınabilecek ikinci el motosikletler vardır en azından.
İlla ki eski de olsa, düşük C C de olsa.
elli C C'liklerden falan filan belki çıkar.
E tabi Japonların eskileri falan alınabilir hala yani.
Yani bu tercih olduğunda insanlar artık bu telefonu mu alayım, bu telefonu mu alayım <laughs> demektense şey gibi olacak gerçekten. Daelim mi alayım, iPhone on üç Pro Max mi alayım gibi bir duruma düşüyor ve hani gerçekten maxi scooter konusunda dediğimizde hani rahatlar, işte birçok yere çok rahat gidebiliyorsun, e, gerektiğinde uzun yol yapabiliyorsun.
Telefon mu alayım?
Dediğin gibi onların da kendi işletme maliyeti var ama yani birçok şeye göre en düşük işletme maliyetine sahip e, şeyler bunlar oluyor.
Tabii ki bunun bir litre yağı var. Değiştiğin zaman bir litre yağı değişiyorsun. G S'te dört litre değişiyorsun. Direkt maliyet dört katı yani.
E, yakmada mesela nasıl bu abi?
E, yakmada da e, bunda tabii eski teknoloji olduğu için anlık veya ortalama yok ama e, üç nokta iki üç nokta üç litre civarı benzin tüketiyor. Ama bugün G S'le şehir içinde ben gezmeye kalksam altı litrenin altı çok zor yani.
Ki şu an aslında tam üç litre iyiymiş diyecektim de o bile şu an yüz liraya yakın para ediyor gerçi.
Evet. <laughs>
Yani yüz kilometresi yüz lira. Kilometresi başı bir lira gibi bir şey oluyor.
Bizim Zeki Hoca gibi elli kilometrede dört litre yakıyorum diye.
<laughs> <laughs> Toparlayıp orada şey yapmak mantıklı gerçekten. Ya biz de hani bunu konuşurken böyle bir e, şeyi de bahsetmiş olalım istedik. Gerçekten artık ulaşım aracına değen bir seviyeye çıktı akıllı telefonlar. Sizin de en azından şu şekilde sormak mantıklı. Elinizde bir işte kırk bin lira ya da tam hadi fiyatı olsa kırk iki bin liranız olsa e, iPhone on üç Pro Max bir terabayt mı e, tercih edersiniz? Yani en pahalı iPhone'u vesaire almak mı e, sizin için daha mantıklı olur? Ya da böyle bir ekstradan hani hiç aracınız yoksa, benim için mesela o yüzden motosiklet çok daha mantıklı. Çünkü hiç ulaşım aracım yok. Bu açıdan benim almak daha mantıklı diyorum ama hani aracı olanlar belki o zaman tercih etmeyebilir. O tarz durumlar olabilir ama sonuçta bu motosiklet durmaya devam ettikçe e, fiyatı aynı şekilde artmaya devam edecek. Tamam, şu an iPhone'larda da büyük ihtimalle zam geldikten sonra hani elinde satışta olan iPhone on bir, on ikiler, on üçler de bir zam yemiştir ama onların yiyeceği zam birkaç bin lirayken sen aldığın fiyattan yüzde dört yüze yakın bir e, zamdan bahsediyorsun.
Dörde katladı, evet. Yani bunu bir Norveçliye desen herhalde ben iPhone'u on altı bin liraya aldım fakat yirmi bir bin liraya sattım desem herhalde anlaması üç gün falan sürer yani.
<laughs> Ya bir de şey rahatlığı da var, hani kullanmasan da o zaman bu sefer kilometresi de düşük olacağı için değeri var. Al dursun.
Tabii tabii.
Mesela harbiden hani onu bir test etmek lazım. iPhone on üç parasına bir motosiklet alıp bir sene durup yani e, sonrasında direkt yeni versiyon mesela on dördü alabilecek misin? O motoru kendisine kattığında ki ihtimal var.
iPhone'la zor.
Ha, iPhone'un yenisinde evet aslında. Şimdi yenisi büyük ihtimalle otuz bin liradan falan başlayacak.
Çünkü genelde şöyle oluyor. Bu biraz da arz taleple alakalı. Yani günümüzde motosiklet bulmak iPhone bulmaktan daha zor. iPhone bir şekilde üretiliyor, ülkeye geliyor.
Hı, evet bu da var.
Efendim tamam çip krizleri falan var ama tek kriz çip de değil. Tabii işte metal krizleri de var, işte alüminyum krizi var, magnezyum krizi var. E bir de arz taleple de alakalı. E, şu an insanlar ben bunu bulamayacağım, gideyim alayım. Aynı sokağa çıkma yasaklarında insanların Lupo'ya saldırması gibi.
Ha.
E, çünkü şu an motosiklet yok. Yakın gelecekte de stokların çok düzeleceği beklenmiyor. Dolayısıyla insanların bu talebi e, fiyatların da yükselmesine sebep oluyor. iPhone'da çok yani e, senin kadar bilgili değilim ama bu kadar bulunamamazlık yok zannediyorum.
Yok aynen. Hani yine bir üretimde sıkıntılar falan filan çok bahsediliyor da en azından son kullanıcı ben iPhone alacağım deyip aa piyasada yok alamadım demiş durumdasın.
iki bin yirmi üçe sıra vermiyorlar en azından yani.
Yani aynen aynen öyle bir şey olmuyor. Yani otomobilde motosiklette olan durum şey olmuyor.
Ya.
Ee, bu açıdan baktığımızda evet direkt şey tarafı var. Ee, peki o zaman şeyi sorayım sana son olarak. Bununla alakalı ya da e, fiyatlardır vesairedir benzinle alakalı sizin tarafta yeni bir yargı gelir mi senden?
<laughs> Vallahi aslında yargı, ben yargıyı çekmeden önce Instagram'dan bir soru cevap postu açıyorum. Neyi yargılayalım diye. Gelen başlıklar belli. İşte bayilerde motor yok. Aksesuarlı satmaya çalışıyorlar. İşte sahibinden de herkes şu kadar para istiyor. Benzin fiyatları bilmem ne. Ya yani her hafta onu anlatsam millet hayır demeyecek ama bu sefer de yani iş çok e, tekrara düşmüş olacak.
E tabii.
İnsanların genel sıkıntısı gerçekten bu şu an. Yani Hani benzinliğe gidip hani yüz liralık benzin artık scooter'da bile artık çok komik olmaya başladı.
Evet.
Ancak karşıya gidip gelebiliyorsun falan. İnanılmaz fiyatlar, maliyetler. Yani büyük motorları sadece artık uzaktan bakıp yani izlemek durumunda kalıyoruz.
Alması ayrı, benzini ayrı.
Tabii ki.
O açıdan bakınca da çok büyük dertleri var ama aynı durum işte teknoloji meraklıları için de oluyor.
Evet.
Zaten hani komple e, ekonomide bir sıkıntı olduğu için öncesinde işte herkes en azından isterse iPhone alabilecek durumdayken şu an gerçekten hani e, kıyasladığımız şeyin motoru olmasının hani hem komedisi ama aynı zamanda üz-, üzen şeyi o. Yani aynen kırk bin liraya motosiklet değil yani senin e, birçok işini yapabiliyor olman gerekirken bir telefon alabiliyorsun artık o büyük fiyatı.
Trajedisi. kırk bin birim aslında yani, değil mi? Yani on asgari ücret neredeyse.
Aynen öyle. Evet.
Yani Avrupa'ya falan bakıldığında işte birkaç, birkaç günlük ücretle falan alınabilen şeyler.
Yani onlar da değişmedi. bin yüz hala. Ya aynen. Bir, hadi bir terabaytına vardığında bin beş yüz dolar ya da euro olsun. Adamın hani bir ayda yine rahatlıkla alabileceği durumdayken.
Bir de şu var, konumuzla çok alakasız ama e, bizim Orta Doğu toplumlarında bir şeyin son çıkanı, en yüksek modeli, işte en geniş kasası, en full paketini almak.
Aynen.
Çünkü ona sahip olma güdüsü. Yani bugün bir Alman'a baktığın zaman hala iPhone on falan, iPhone dokuz kullanıyor olarak görebilirsin. Niye? Onun işini görüyordur.
Aynen.
Ee, hala çalışıyordur. Ya benim niye on üçüm yok diye kaygılanmıyordur.
Yok zaten
Çünkü on üçünü de alabilecek pozisyonda aslında.
aynen. İsterse alabilir. Bir de zaten onlar da işte bu tarifeyi ek muhabbetinde mesela sen iki yıllık taahhüt verdiğinde ona zaten kendisi hediye ediyor falan filan.
Evet. Cebinden para bile çıkmıyor aslında.
Aynen.
Yani.
Sadece sen aylık ödemene devam ediyorsun.
Çok ulaşılabilir bir şey.
O yüzden hani oradaki değeri şey oluyor. Bizde ulaşılamaz olmaya başladığında e, şu anda işte gerçekten dışarıda biri iPhone on üç bir terabaytını kullandığında o bir terabayt vurgusunu yapar. Önceden bu Gold'lar için vardı, hani Gold olduğunda böyle bir şey durum vardı. Şu anda o terabaytı vurgulaman gerekir ki ben buna bu kadar para verdim algısı da oluşsun. Bakalım on dörtlerde nasıl olacak. Büyük ihtimalle böyle giderse e, on dörtte sanmıyorum da en azından on beşte on beş mi araba mı diye artık <laughs> başka biriyle de öyle bir içerik çekmemiz gerekebilir.
<laughs> bu, bu bir, bir dahaki içerik iPhone on beş, on beş mi işte Renault Europa mı falan olabilir yani.
Yani, yani şu an bile zaten o fiyatlara alınabilecek aslında şey bulursun yani.
Şahin Mahin değil mi?
Kilometresi yüksek Şahin bulursun. Yani böyle bir saçma duruma düşüyoruz. Eğer aranızda bilmeyenler varsa ki hani biz çok bahsettik ettik Adventure İstanbul kanalını. Hem açıklamalar bölümünde hem de video sonundaki karttan ulaşabilirsiniz. Orada da zaten hani e, aklınıza gelebilecek her türlü motosiklet, aklınıza gelebilecek her türlü motosikletle alakalı sorular vesaire.
Teknik bilgi, evet.
Çünkü oradaki ekipte hani teknik bilgi var, işte inceleme var, direkt e, eğitmenden gelen şeyler var, bilgiler var. Ve aynı zamanda çok güzel vloglar vesaire de var. Çünkü e, çok güzel böyle sürüşler vesaire de oluyor. Gayet eğlenceli bir kanalı da eğer daha şimdiye kadar duymadıysanız takip etmiş olursunuz diyelim. E,
Bir gün biz de senin motora başlayamama hikayeni bizim kanala taşıyalım o zaman.
ha, olabilir. <laughs> iPhone aldım o yüzden başlayamadım derim ben de.
<laughs> iPhone aldığı için motora başlayamayan Aydoğan'ın dramı.
Ya ben hayatta öyle bir parayı vermem de hani o öyle bir şey de olabilir. Belki başladığım zaman o yıllardır süregelen süreci de orada konuşmuş oluruz diyelim.
<laughs>
Ağzına sağlık abi. Sağ olasın vakit ayırdığın için.
Teşekkür ederim davet ettiğin için.
Ee, bizden bu kadar. Siz de kendi düşüncelerinizi, bu konu hakkındaki kendi yorumlarınızı ve buna benzer bir tercih yapmak durumunda kaldıysanız siz de o kendi tercih durumunuzu lütfen yorumlar bölümünde açıklamayı unutmayın diyelim. Başka bir Hardware Plus videosunda başka bir muhabbette görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.